Bahis T V'den herkese merhaba. İddaalıyız programıyla sizlerle birlikteyiz. Buğra Korkut'la birlikte Salı günü, Çarşamba günü ve Perşembe gününün maçlarını konuşacağız. Buğra hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ee, Kayseri Trabzon yarı finalin rövanş maçı. Tabii bu maçı sadece Trabzonspor ve Kayserisporlar değil, beşinciliği kovalayan takımlar da takip ediyor.
Bütün ülke aslında Trabzonspor'u tutuyor. Yani Kayserispor dışında hemen hemen herkes bayağı bir e, Trabzonspor'lu olacak maçta.
Evet. Yani dört beş takım.
Fenerbahçeler şey yapmaz.
Bu arada şöyle bir durum var.
Galatasaray'ın biraz umur dışında maç.
Ee, üçüncü olan takım da eğer Trabzonspor kupayı alırsa UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor.
Evet.
Eğer almazsa konferansa gidiyor. O da e, üçüncüyü bile etkileyen bir maç. Nasıl maç bekliyorsun?
Biraz da Türk fut, biraz da Türk futbolu için aslında <laughs> Trabzonspor'un kupayı alması daha önemli.
E, tabii.
Daha fazla takımla gitmek için ama yani Trabzonspor'un ben bırakmayacağını düşünüyorum. E, Trabzonspor kazanır maçı. E, ama Kayserispor'un da bir gol atacağını düşünüyorum.
Bu arada aynı takım sayı, aynı sayıda takım gidecek. Ya Kayseri gidecek ya lig beşincisi.
Hı, anladım anladım.
Heh, heh.
Yani e, Kayserispor'un bir gol atacağını düşünüyorum. E, karşılıklı gol var diyorum.
Ben Trabzonspor kazanır diyorum.
Trabzonspor kazanır.
Kazanacak. Şu an Kayserispor'un o ivmesi de olduğunu düşünmüyorum. Şey Kayserispor'un. E, ben Trabzonspor kazanıp adını finale yazdıracağını düşünüyorum açıkçası. E, Aston Villa Liverpool, yani herhalde şampiyonluğun kilidinin geçeceği maç Liverpool adına.
Liverpool. Yani Liverpool maçı kazanır.
E, zor bir maç.
E, artık ben hata yapacağını pek düşünmüyorum Liverpool'un.
Evet.
Liverpool maçı kazanır. Artık e, nasıl bir psikolojiler?
Bir bir Şampiyonlar Ligi, F A Cup finali bekliyor.
Bir anda şampiyonluk, bir anda Şampiyonlar Ligi finali. F A Cup finali. Yani hadi Real Madrid rahat.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacak. Bekliyor şimdi. Şampiyon olmuş zaten.
Doğru.
Rahat. İstediği gibi. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Ee, Şampiyonlar Ligi finali hangi tarihte tam?
Ya, tam yani liglerin sonunda.
Liglerin sonunda. Şimdi li, acaba Liverpool için olumlu mu olumsuz mu?
yirmisi böyle bir Mayıs'ta.
Yani nereden bakacağımıza bağlı.
Bence bittikten sonra oynanması daha iyi.
Yok yok şey anlamında. Şimdi Real Madrid futbolcuları rahat. Bitmiş her şey.
Evet.
Finale odaklı bir şekilde idmanlarını ona göre yapıyorlar. Fakat Liverpool her hafta, hatta her haftayı da geçtim üç günde bir mayın tarlasındalar.
Tabii.
Bu aslında Liverpool futbolcuları daha mı diri tutuyor final için?
Daha diri tutuyor tabii.
Yoksa bir mental yorgunluk olur mu? Ee, onu düşünüyorum. Bu arada yirmi sekiz Mayıs'taymış Şampiyonlar Ligi finali.
Aynen.
Yani biraz ara yok. Ee, ben Liverpool'un maçı kazanacağını düşünüyorum.
Yani lig bittikten sonra hemen oynanacak. F A Cup finali de olacak e, Liverpool'un.
Hı hı. Ya Liverpool için
Lig kupasını da aldı. Dörtleme yapma ihtimalleri var. Hem ligi hem F A Cup'ı. Lig kupasını zaten aldılar. Şampiyonlar Ligi'nde alırlarsa e, unutulmaz tarihi bir sezon geçirebilirler. Ben bu maçı da kazanacağını düşünüyorum Liverpool.
yani işte Liverpool ee, hepsini kaybedebilir de.
Lig kupasını aldı ama diğerlerini de kaybederse büyük hüsran olur.
Tabii.
Ben finalde açıkçası Real Madrid artık yani şanslı görüyorum.
Çünkü şanslı. Yani dünya bu kadar yani bir takımın bu kadar bir balla finale çıktığı görülmemiştir sayın seyirciler.
Yani hem şanslı, ben Real Madrid'i de şanslı görüyorum. Yani ama şeyde de ben
Ya ben şöyle söyleyeyim, futbolun bir adaleti varsa kupayı Liverpool'un alması lazım. Ya bir tartı, adalet de ama dersen ki ya olur mu, Real Madrid'de çok zorlu takımları geçti.
hmm,
Ama yani öyle bir geçti ki bilmiyorum, kağıt üstünde alın.
yani evet dedin adalette de şuna da bakarsın. Adamlar City'yi geçti. Sen Villarreal'i geçtin.
Evet, genel Liverpool'un zaten bir tık daha rahattı. E şimdi Real Madrid ondan önce Chelsea'yi geçti. Ondan önce Paris Saint-Germain'i geçti.
Al işte.
Çok zorlu bir şey. Benzema'nın Ballon d'Or'u hayırlı olsun ama ne olursa olsun.
Evet. Evet.
E, La Liga'da üç maç var. Valencia, Real Madrid, Real Betis, K G var diyebiliriz. Granada, Atletico Bilbao ilk yarı sıfır diyorum. Barcelona, Celta Vigo maçında da Barcelona kazanır diyorum.
Barcelona Celta Vigo maçına bir artı bir buçuk istiyorum. Ya da Barcelona bir buçuk istiyorum.
bir buçuk. Evet. E, çarşamba gününe geçelim.
Evet.
Çarşamba günü Sivas Alanya. İlk maçı deplasmanda Sivas iki bir kazandı. E, tabii önemli bir avantaj. E, ve eğer finale yükselirse de Olimpiyat Stadında yarı yarıya Trabzonspor Sivas gerçekten e, dolar yani.
Olur. Son yıllarda.
Zaten Rıza Hoca da şey demişti. Yani biz yarı yarıya orayı doldururuz demişti.
Yani kırk, kırk bine kırk bin olur.
İstanbul'da
Hadi güvenlik boşlukları falan otuz beş bin, otuz beş bin de yaparlar.
evet, otuza otuz, otuz otuz otuz.
Ee, çok da güzel olur bence.
Güzel bir final olur.
Yani ee, ben Sivas'ın geçeceğini düşünüyorum açıkçası.
Ben Sivas kaybetmez diyorum.
Sivas'ın kazanacağını da düşünüyorum. Ha, yani Sivas maçı kazanır, kaybetmez. Turu da Sivas geçer. Ee, Sivas kazanır diyorum.
Trabzon Sivas finaline doğru da gideriz gibi gözüküyor. E, Premier Lig'de aynı gün Leeds United, Chelsea, Leicester, Norwich maçları var.
E, Leeds United, Leicester zaten kazanır.
Leicester kazanır zaten.
Norwich'in işi bitti. Leeds United Chelsea maçında da karşılıklı gol var diyorum.
Karşılıklı gol var. İtalya Kupası finalinde Juventus Inter.
Evet.
Tabii Inter'in ligde Cagliari deplasmanı var. E, o da düşünülecek ama kupa finali sanki ben şey gibi geliyor bana. Bu kötü sezonu Juventus bir kupayla kapatacakmış gibi geliyor.
Juventus.
Finallerde de böyle şansı yaver gider.
Ya finalde ben taraftan kaçacağım. Ha, bana sorsan bence Juventus alacak kupayı. Ama karşılıklı gol var diyorum.
Ben ilk ha.
Bahis mantığıyla karşılıklı gol var diyorum ama Juventus'un kupayı alacağını düşünüyorum.
Ben sanki uzayacak gibi geliyor maç bana.
İşte yani uzar, ne olur penaltılar olur, uzatmalarda gol olur ama çünkü e, geçmişte de böyle.
Maç sonucu sıfırı da tercih edebilirsiniz.
Türkiye Ligi'nde de çok gördüm. Yani Juventus için şu anda artık hedef, senin dediğine katılıyorum.
Anladım.
Hedef kupayla bitirmek.
Evet. Hollanda Ligi'nde Ajax Heerenveen maçı var aynı gün. Ben bir olacağını düşünüyorum.
Hı.
Zaten Ajax'a şampiyonluğa koşuyor. Belçika Ligi'nde de Kulüp Brugge Gilloise maçı var. K G var şampiyonluk grubunda.
Hı hı.
Gilloise için önemli bir şey var ama ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Pe-
Hollanda'da bütün maçlara saat aynı anda başlıyor.
Aynen.
Bütün lig maçları dokuzda. E, tabii orada da
Orada da güzel canlı da takip edebileceğiniz maçlar olur.
hı hı.
Perşembe günü son maçlar.
E, Tottenham Arsenal maçı var. Karşılıklı gol var. Güzel olur bu maça. iki buçuk üst de e, güzel olur. Burada tabii dördüncülüğü kovalayan iki takımın maçı. Ben iki buçuk üst olacağını düşünüyorum.
Yani Tottenham'a bir buçuk üst diyorum. Karşılıklı da gol var diyorum. Yani artık sonlara doğru birazcık daha böyle gollü tahminler yapıyoruz.
Anladım.
Ben karşılıklı gol var diyorum.
E, La Liga'da da Real Sociedad Cadiz, Real Madrid Levante maçlarına ben bir diyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Var mı eklemek istediğim bir şey? Güzel bir.
Hiç yok. Güzel kupa maçı olur. Ee, Ben Sivas'ın çıkmasını istiyorum açıkçası.
Evet. Sivas Trabzon finali güzel olur.
Trabzon Sivas.
Alanyalılar alınmasın. E, Juventus Inter finali de güzel olur. Hollanda Ligi'ne de canlı oynamayı unutmayın. Bahis gazetesinden de zaten kuponları vermeye devam edeceğiz. Tahmin oyununda oynamayı unutmayın. Hoşçakalın.